Var mı ağrın? Boynunda var mı?
Kaç yaralı var? Üç, üç, üç yaralı var. Üç yaralı var. Destek isteyin size.
Sırtında var mı ağrı?
Boynu, ayaklarımı hissetmiyorum. Ayaklarım böyle kaldım.
Tamam, Tamam, sakin.
Düzelemiyorum. Ay fazla ya.
Ama müdürüm içeride giriyormuş gibi girin siz. O, o aradan gelin. Tamam. Ama kırılma, bak burada kırılma riskleri de var. Bunlar da karar veren kişiler onları
En güçlü aday C H P. Bu nedenle bir sancı var. Evet sancı. Bir doğum da sancıdır. O nedenle
otuz bir iki. kırk beş üç.
Her ihtimal karşı biraz olan da fotoğraf çekeyim yani isterlerse biz elimizde bulunsun.
Gökova Orman Parkı'nda geçtiğimiz aylar içerisinde şiddetli rüzgar ve fırtına sonucu devrilen ve yıkılan ağaçlar vardı. Bir yaralanma meydana geldi maalesef, üzücü bir haber. Evet, iki kadın bir erkek vardı. Bu ağaçları biz tespitini yaptık. Toplamda otuz iki tane ağaç maalesef fırtına sonucu devrildi. Ve bunların bir kısmı yıkıldı ve yıkılmakta yıkılma riski olan ağaçları tespit ettik.
Yıkılma riski olan.
otuz iki ağacı biz tespitini yaptıktan sonra, işaretleme ve tespitini yaptıktan sonra e, devrilen ve de, devrilmekte olan ağaçları, riski olan ağaçların tespitini yaptıktan sonra biz onların e, kesimlerini yaptık ve şu anda e, işte kamyona sahadan depoya naklini gerçekleştiriyoruz. Öyle bizim burası hassas bir bölge. Ee, yaz aylarında oldukça insan sirkülasyonunun yoğun olduğu ve talep gören bir bölge. Ee, burada biz herhangi bir izin almadan e, herhangi bir ağacı kesme gibi bir durumu söz konusu değil. Ee, bu ağaçlar yıkılmış olsa dahi izinleri alındıktan sonra e, üretimi, işte kesim işi yapılıyor.